Ne boşanması Baran? Nereden çıktı şimdi bu?
Duydun işte nereden çıktığını. Bir daha mı anlatayım?
Aşık çiftler gibisiniz vallahi. Hayır anlamıyorum ki. Kavga Serap'tan çıktıysa Dilan seni Serap'tan kıskanıyor demek ki.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani çok açık değil mi? Verdiği o tepki, söyledikleri kadınca bir kıskançlıktan ibaret belli ki.
Sanmıyorum.
Hem Serap'la arkadaş olduğunuzu neden söylemedin ki?
Ben kimseye hesap vermem. Hem sanmıyorum. O bu konakta mutlu değil. Hiçbir zamanda olmadı. Bir bahane arıyordu, Serap'ı buldu. Mesele bundan ibaret.
Bir de ona sorsan bunu.
Olmaz.
Gurur yapmanın zamanı değil be abi. Boşanmaktan bahsediyorsun. Bunu iyi düşündün mü? Tamam, susuyorum. Ama bence bunu iyice bir düşün. Sonra tekrar konuşalım.
Kıskanmış olabilir mi gerçekten?
İnanmıyorum. Üstüm başımda çamur olmuş zaten.
Bunun için ağlanır mı? Kuru temizlemeye veririz. Olur biter.
Çıkmaz ki bunun lekesi.
E o zaman yenisini alırız.
Alırsın tabii. Her şeyin yenisini alırsın sen.
Saçma. Çok saçma. Sebep bu olamaz. Uyuyorsun. Hadi artık odana çık.
Uykum gelsin.
Uykum gelse mi? Az önce uyuyordun.
Ama...
Hadi artık. Sabah oldu neredeyse.
Ah be kızım, neden böyle yapıyorsun? Baran Bey'i tanımıyor musun? Mutlaka bir açıklaması vardır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. İkinize de yazık. Yok, mümkün değil. Boşuna heba ediyorsunuz kendinizi. Baran Bey böyle bir şey yapmaz. Daha önce de söylemiştim sana. Bir daha konuşsanız onunla. Bazen görünenle gerçekler bir değildir kızım.
Biz konuşacağımızı konuştuk Kader abla. Söyleyeceklerimizi de söyledik. Fazlasına gerek yok artık. Hem o haklı. Sonuçta sadece kağıt üstünde bir evlilik. İstediğiyle görüşür. Zahmet edip cevap bile vermiyor.
Hayırdır?
Ardiye'ye geçiyorum.
Aynı odada bile kalmak istemiyor. Seni zorla tutamam burada. Öyle istiyorsan.
Kal bile demedi.
Bir şey mi oldu?
Yo. Bir şey yok. Ben odaya...
Dilan sen iyi misin? Yemeğe de gelmedin, merak ettim.
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Sadece biraz midem rahatsızlandı da. Bir de çok yorgunum. Uyuyacağım, iyi geceler.
İyi geceler.
Serap'la karşılaştım. Ondan geri döndüm.
Serap anlayışlıdır. Öyle dedikodu yapmaz.
En yakın arkadaşın neticesinde. Neyin dedikodusunu yapar, neyin dedikodusunu yapmaz, sen daha iyi bilirsin.
Aşık çiftler gibisiniz vallahi. Hayır anlamıyorum ki. Kavga Serap'tan çıktıysa, Dilan seni Serap'tan kıskanıyor demek ki.
Yok, mümkün değil. Boşuna heba ediyorsunuz kendinizi. Baran Bey böyle bir şey yapmaz. Daha önce de söylemiştim sana. Bir daha konuşsanız onunla. Bazen görünenle gerçekler bir değildir kızım.
En yakın arkadaşıymış. Dedikodu falan da yapmazmış. Elinde telefon arkadaşıyla konuşan da bendim sanki.